Ölüler de cömert olabilir. Mallarını gece gündüz gizli aşikar hak yolunda harcayanlar yok mu? İşte onların Rableri yanında mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku da yoktur. Onlar mahzun olacak da değil. Bakara yüz yetmiş ikinci ayet. İmam-ı Gazali'nin İhya Ulumuddin isimli eserinin cömertlikle ilgili kısmında şöyle bir hikaye var. Ateşli silahların, motorlu vasıtaların icat edilmediği bir devirde develerine binen bir kısım insanlar cömert bir şahsın mezarını ziyarete gitti. Bu şahıs sağlığında öyle cömertti ki iki üç günlük yola bağışlar ulaşır, uzak yakın demeden her türlü ihtiyaç sahiplerine yardım ederdi. Vefat ettikten sonra da yakın veya uzaktan insanlar gelip bu cömert şahsın kabrini ziyaret edip dualar okurlar. Uzaktan gelen insanlar develerini doyurmak, kendilerini de dinlendirmek için geceyi o bölgede geçirdiler. Serin gecede yıldızları seyrede ede uyudular. Bunlardan biri kabirde yatmakta olan cömert adamı rüyasında gördü. Dedi ki, deveni devemle değiştirir misin? Hay hay. Hemen yanaştı, deveyi kesti. Uykudan fırlayan adam devesinin yanına koştu. Baktı ki devesinin boynundan kanlar akıyor. Bıçağı alıp deveyi kendisi de kesti. Sabah namazını kılıp deveyi yüzdüler, doğradılar, pişirip yediler. Kalan etleri aralarına paylaştılar. İşin akıl ermez yanı şu idi. Kabirde yatan bu adam cömertti, iyi insandı fakat kendisini ziyarete gelen bir şahsın rüyasına girmişti, rüya gerçekleşmişti ve deve gitmişti. Gitmişti ama nasıl olur da bu iyi insan bir başkasının kesesinden cömertlik yapabilirdi? Akıl almaz şeylerdi bunlar. Yola çıktılar, geceleyin konaklayıp ertesi sabah tekrar yola koyuldular. Deve üzerinde bir şahıs gelip kervanı karşıladı. Selam verip falan şahıs burada mı diye seslendi. Devesi kesilen adam buyur dedi. Aradığın adam benim. Yaklaştılar, rüyayı ve devenin kesilmesini konuştular. Delikanlı dedi ki, bu gece ben de babamı rüyamda gördüm. Benim oğlumsun. Evlat olduğunu göster. Bana itaat et. Yarın kuşluk vakti kervan yoluna çık. Gelen kervanlara falan adamı sor. Onu bulursan size miras olarak bıraktığım devemi ona ver. Çünkü ben onun devesini aldım ve kestim dedi. Delikanlı devam etti. Buyur, babamın devesi budur. Onu rüyaya göre sana veriyorum. Sordular. Size başka mal bıraktı mı? Delikanlı, hayır. Miras olarak bir deve bırakmıştı. Onu da veriyoruz. Fakat Allah bize hayırlı yıllar nasip etti. Kimseye muhtaç olmadan yaşıyoruz. Umarım ki babamın iyiliği bize fayda veriyor. Deveyi alıp yola devam oldular. Ölünün cömertliğine hayran kalarak.